Babiş ve Tayfayla ole ole well. Hey! Şu an görüyorum ben, şu an şunları görmek istiyorum. Bunların şu an nasıl patates olduğunu görmek istiyor Babiş. Şakada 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 şakada.
Robux'un yok ki.
Bam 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 bam. Yat aşağı.
Vallahi
Arabam.
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça.
Gönder gönder baba, gönder gönder gelsin.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Babiş, Babiş ve Oğluşlar'ın Roblox hikayesinde Babiş ve Mimu yeni bir hikaye başlıyor. Tuvalet defans oynuyor ve Halam'ın, Halam'ın adına bir de kabak yaptık kankalar. Evet, şöyle bir yakın çekim görmek isterseniz eğer kabağımızı da gösterelim size. Evet, kabağımız da bu. Nasıl baba? Şimdi oyunumuza dönelim bakalım Mimu Bey. Evet kankalar, Toilet Tower Defense'da bokları temizlemek için Babiş ve Mimu tekrar sizinle birlikte. Hangisini seçiyoruz? Easy mi? Medium. Hmm, hadi bakalım.
yine Big Boss.
iki yüz para veriyor. dört yüz para veriyormuş ama elli turmuş. Çok uzun olur oğlum. Gelsin şöyle bir elli like falan. Aynen elli like gelirse abi elli turluk şey çekeriz. Hard çekeriz. Öyle izleyip izleyip geçiyorsunuz ha.
Babiş.
Şşş hacılar. Biraz like oğlum ya. Birazcık like.
Babiş su pompalı kameramanı koy, ben koydum. Ben
Nereye koyayım, nereye koyayım, nereye koyayım babacığım? Ben gene gevezeliğe dalıp da şey yapmayayım da. Buraya tamam.
e, e, yok.
Şey mi? Speakerman mi?
Ana sen pompalıyı kullanmamışsın.
Pompalıyı almadım ben, evet. Şunu yükselteyim bir tane de. Ha, yükseltemiyoruz. Hadi Speakerman. Hadi oğlum. Bam bam bam. Bravo.
Sıkıntı yok, pompalı kameraman gerekli kanalları halledeceğim.
Gönder gönder baba. Gönder gönder gelsin.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Düşman gönder gelsin.
Düşman gönder gelsin.
Yükselteyim babiş.
Sen Dark bence Max'ta ilk önce bu oyunda Max daha önemli Tower Defense'a göre.
Yükselttim bir tane. Bir tane daha koyayım mı babiş? Öyle mi diyorsun? R ile mi bırakıyoruz bunda? Aa, R ile yerini değiştirebiliyormuşuz. Bir tane daha koydu vallahi babiş.
Ya.
Onu da upgrade etti. Müzikler de efso baba. Like at babişi beğen sen de gel hadi katıl eğlen bizde. Like at babişi beğen sen de hadi gel katıl sen de bize. Durma orada öylece gel katıl babişe. Babiş ve Tayfa seninle, Babiş ve Tayfa seninle. Ama bu müziklerin çoğunu koyamayacağız ha Mimo.
Neden?
Telif yiyoruz. Aa, ben senin verdiğin şeyi koymayı unuttum Mimo.
İşte ben de onu dedim.
Ne zaman dedin?
Ben, sen pompalıyı almayı unutmuşsun dedim.
Ya pompakeyi almayı unuttuk ya.
Bak
Aman be. Neyse, bizim de nelerimiz var? Bizim de koca kafalarımız var kardeş.
bende de aynısı var.
Speakerman'lerimiz var kardeş.
Keşke pompalı Kullansaydı tuvaletleri daha rahat öldürürdü.
Aynen, bok temizlemek için çok daha faydalıydı.
Pompası var ya.
Baksana baba. Bak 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 bak.
Babi sen de
Pompake. Oo, burada bir araba yanıyor dostum. Ne olmuş?
arabamda ne yapmışlar?
Arabam!
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça.
Dacia'yı yatırmışlar dostum.
A arabam kamera koyayım mı arabam kamera?
Arabam, arabam kamera koy bir baba.
Bak bak izle.
Şunları bir yükselteyim babiş, bir saniye.
Bir dakika.
Koydun. Hadi koy. İzliyorum.
Arabam arabam kamera adı.
Aa, bu ne?
Arabam kamera.
Aa, arabam kapter, helikopter. Kardeşim helikopter. Baba.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kahve anca bir yanda.
Alkol bir yanda, gümüş dişimde,
Kurusu evimde. Altın cebimde.
Şunu yükselttik mi? Yükselttik. Bunu yükselttik mi? Hayır, yükseltmedik. Bir tane bunu upgrade diyelim. Bir tane de şunu upgrade diyelim. üç yüz oldu. Bu kaç istiyor? üç yüz istiyor. iki yüz paramız var şu an.
Pompalı kıyar.
Oo, küçük bebek tuvaletleri geldi dostum. Çok kötü kokuyor bunlar ya.
Baby.
Üf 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 üf. Bebek kakası geldi.
E, e, en azından pompalı.
Bebek kakası. Aynen aynen. Pompake yapıyor burada, görüyorsunuz kardeş. Hiç affetmiyor.
Babi sen de
Oo, bam. Geldi buraya. Oo, küçük tuvaletlere bam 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 vuruyor baba. Vur baba, indir aşağıya ya.
aga be.
İndir aşağıya. Gönder gönder gelsin.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Babiş balkabağı çok kötü kokmaya başladı.
Upgrade. Mimu Bey var yanımda be. Oğluşum yanımdayken ben neyden korkarım be. Bir upgrade daha yapamadık, para yok dedi.
Babiş.
Param yok. Pulum yok.
Param yok. Pulum yok.
Varsın olmasın hiç ziyanı yok.
Babiş.
Can.
A, a, arabam helikopter mi koyayım?
Kardeşim helikopter. Pat pat.
Kardeşim helikopter. Baba.
Koy kardeş koy, helikopterleri koy.
Yoksa, yoksa lazer, o lazer mi?
Lazer koy, lazer koy, lazer koy, lazer can.
Lazer koy, lazer koy, lazer koy, lazer.
Evet lazer can. Tamam babiş gelsin. Bundan sonrakinde gelsin. Şunu bir fullleyeyim mi ben baba? Evet fullledim bir tane Speakerman'i. Diğer Speakerman'i mi fullleyeyim yoksa bunu mu biraz yükselteyim?
Diğer Speakermenler daha güçlü.
Speakerman'leri yükselteyim önce. Fullleyeyim değil mi? Aynen. Aynen aynen. Oo baksana baba, daha çıkmadan bam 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 bam. Yat aşağı.
Vallahi iyi ki de kiralamışsın.
Küçük kakalar sizi. Yatırırız aşağı oğlum. Bak işte küçük kakalar bunlar. Küçük bebe bokları böyle. Eee çok kokuyor bunlar dostum.
Lazer.
Oo, adam şunu bir yükselt baba. Hop maxladı baba burayı. Bunu da bir yükselt. Hop buralar full maxlandı kardeş. Şimdi bir büyük bir küçük. Bir büyük bir küçük dikiyorum babiş ben. Böyle.
Babiş.
Ah ne diyor?
Paran.
Param yok. Şak şak şak. Pulum yok. Şak şak şak.
Babiş.
Malım mülküm olmasın ziyanı yok.
Hadi oğlum, hadi oğlum lazerler. Allah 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 görüyorsunuz. Ver ver ver. Skip ver. Gönder gönder gelsin.
Gelsin.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Gelmesin lan. Tamam ben bir tane de gene de dikeyim baba, sıkıntı yok ama yani. Babiş deyinceden tırstı.
Bak şimdi sıkın. Lazer kameraman kar ne yaptı?
Hop para yetmedi.
Bak bak şimdi lazer kameraman kar ne yaptı?
Allah'ını severim lazer kameraman. Kardeşim helikopter. Papat.
Yat yeme dedi amca.
Çok iyi dostum.
O da iyi.
Aynen aynen helikopterlerimiz de heliko helikopter helikopter hele helikopter helikopter hele helikopter helikopter.
Kardeş
Hala helikopter, helikopter, hala helikopter, helikopter.
Dev kardeş kurtar bizi. Bunu da bir altı full. Aman baba hep full gidiyor babiş. Max gidiyorum hep babiş. Önce koyuyorum max diyorum, sonra yeni kule koyuyorum babiş. Doğru mu gidiyorum? Süper. Hadi bakalım o zaman. Sizi bok kafalılar.
Ama babiş normal speaker
Gelin lan buraya.
bedavaya veriyor.
Oo, hadi bakalım.
Hadi bakalım geri basalım, yok hiçbir kazan.
Upgrade'leri yapalım.
Babiş, babiş bak der gelsin.
Fullleyelim kardeş. Gönder gönder gelsin.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Şimdi geldi.
Hop nerede dev kardeşim? Aa, ooo. Dostum kafasından lazerleri çıkartıyor, patates ediyor bu be. Upgrade upgrade upgrade'leri full yap baba.
Lazer kameraman karı.
Baba upgrade'leri full yap baba.
Tamam la, lazer kameraman karı upgrade oldu.
Atlama baba. Bir tane kocaman dikelim şuraya, hadi bakayım. Bir tane kocaman dikelim. Onu da fullleyelim mi? Fullledik baba. Şimdi ne dikeyim ben? Bir tane şu küçük şeyden dikeyim. Hepsinden koymuş olayım ya. Şundan da bir tane dikelim. Çap çap çap.
Kamera woman ve kameraman da koy.
Aynen kameraman da koyalım. Şundan koyduk mu bir tane? Şundan koymadım sanırım. Küçük kameraman kapağı. Şu küçük kameraman kafadan da koyayım. Eski level. Ne diyor? Hop maxlandı diyor. Tamam baba çok güzel.
Şurada şimdi kameraman da.
Evet orduyu görüyorsun kardeş. Dizilmiş burada kolonlardan. Bam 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 bam. Bası vuruyor kardeş. Ya senin lazerler izin vermiyor ki babiş. Baksana daha çıkmadan patates ediyor hepsini, yemin ediyorum. Allah'ını severim Mimo.
Bak Babiş baksana şu az önce çok zor.
Uuu Titan kameramana bak, Titan kameramana sen. Öf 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 kardeşim helikopter. Papat.
Yat yeme dedi amca.
Bir tane de şuraya dizikelim.
Bende bayağı var.
Bana mı?
Evet bende bayağı var.
Vallahi ver baba, bir trade yapalım ya. Oo tokatçı reisler, tokatçı reisler. Bam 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 tokatlıyoruz kardeş.
Babiş e,
Oo boss tuvalet geldi. Hey boss tuvalet, bunu bil oğlum. Seni de indireceğiz. Büyüğünü de indireceğiz. Buradan hiçbiriniz sağ çıkamayacak. Alayınızı keseceğiz oğlum.
Allah'ını severim Memo. Her türlü indiririz biz kardeş diyor. Her türlü indiririz biz babiş diyor. Evet kankalar. Şimdi sen ne yapıyorsun? Hemen iki dakika bir ara veriyorsun oğlum bak. Beğenmek, like atmak yani beğenmek, yorum yapmak, videoyu paylaşmak falan bunlar önemli. Bizim için önemli değil. Biz oğluşla her gün burada oynuyoruz, eğleniyoruz. Sizlerle birlikte oynuyoruz, eğleniyoruz. Ama bu YouTube'un algoritmasından dolayı ne kadar çok beğenirseniz babiş o kadar üst sıraya çıkacak oğlum. Ne kadar üst sıraya çıkarsam o kadar eğlenceli olacak. O kadar çok takipçiyle o kadar çok oyun oynayacağız. Daha fazla oyun oynayacağız. Belki günde iki video atmaya başlayacağız. FIFA atmaya başlayacağız. Belki farklı videolar isteyeceksiniz, onları atmaya başlayacağız. Ama yani biraz da motivasyon şart oğlum. Biraz da motivasyon şart. Beğen lan şimdi. Vallahi tokatlarım, spikirmenleri salarım. Vallahi gelir seni patates eder ha. Hadi şimdi sen beğen. Like'ını at. Aboneni ol. Bildirimleri aç. Sonra tekrar dön. Tuvalet defansa devam edelim. Bokları tokatlayalım seninle beraber. Hadi bakayım. Evet kankalar. Allah Allah. Takipçilere de laf söyletmiyor Mimu Bey ya. Mimu Bey hep sizden yana kazandığı Roblox'ları paylaşma derdinde. Yemin ediyorum Mimu gibi adamım olsun. Mimu gibi YouTuber'ım olsun benim ya. Ne oldu? Doldu mu? Aa, bitti hakkım kanka.
Aga be.
E ben fullledim de her şeyi, daha on sekizinci leveldeyiz kardeş. Gönder gönder gelsin.
Düşman gönder gelsin.
Aa, hadi bakalım, çıkmadan indiriyoruz dayı, görüyorsunuz, çıkmadan çatara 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 vuruyoruz. Küçük bok büyük bok dinlemiyoruz. Alayını tokatlıyoruz. Mimu Reis Allah'ını severim, vallahi çok iyi oynuyoruz şu an. Evet, boss tuvalet geliyor. Yat aşağı, yat aşağı çakal boss seni.
Bu nasıl boss ya?
Sen ancak big bossların çakallığını yaparsın. Küçük bok seni. Ya işte, ya işte, ya işte. altı bin gücü var diye boss zannediyor kendini. Boss tuvaletmiş. Ne oldu ki ya? Bak öyle tokatı yersin. Gönder kardeş. Gönder, gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Babiş
Evet kankalar, gördüğünüz gibi affetmiyoruz dayı. Çıkanı çıktığı dakika tokatlıyoruz. Çıkanı çıktığı dakika tokatlıyoruz.
İçinden geçiyorlar.
Vallahi babiş benim spikermenler baksana tokatçı reis orada bam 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 şakada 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 şakada.
Trrrr, ştibidi dop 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 yes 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 yes.
Bu dedi bu dedi bu dedi bu dedi laka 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 gule gule gule.
Dip ştibidi dip ştibidi double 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 yes yes.
Uuu, bosslar geldi. Big bosslar geldi, big bosslar. Tokatçı reisler. Tabi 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 tabi.
Bir tane boss geldi.
Yat aşağı, yat aşağı bakayım lan, yat aşağı. Ha şöyle. Yat yat yat. Çat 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 çat. İndir. Bok tuvalet, boss tuvalet. Yat aşağı bakayım ha.
Yaktırdık.
Oo çıktı geliyor, bak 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 koşa koşa gidiyor, koşa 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 koşa. Hey yavrum hey, titan kameraman koş koş koş. Anam burada da bir tane küçük titan kameraman var. Ama hiç hiç baksana yaşamıyor bile. Çıkan pik pik pik. Ha ben de şuraya oturayım. Ha, osurturlar öyle işte adamı. Ne oldu ki? Ha in aşağı, yat aşağı. Bam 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 bam. Şlak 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 şlak.
Yok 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 yok. Cibili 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 altılı yedili çipet pet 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 pet.
Çektik tokatı kardeş. Çektik tokatı. Boss tuvalet mos tuvalet dinlemiyoruz. Auto skip veriyorum ben kardeş.
Ben de artık açıyorum.
Auto skip veriyorum. Sürekli düşman gelsin. Gelsin gelsin gönder gelsin.
Babiş.
Düşmanlar bize gelsin. Ne yapabilirsin sen Babiş ve tayfasına? Söyle bana pis düşman. Dinliyorum ben seni. Sen de dinle ve beni. Anla şunu ki anla. Babiş ve tayfa hiçbir zaman eğilmez kanka. Babiş ve tayfa yarı yolda bırakmaz asla. La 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 karıştı ortalık, çarşı pazar karıştı, çarşı pazar karıştı kardeş. Allah Allah, şuna bak, şuna şuna, yemin ediyorum var ya, üf, Türk gücü, Türk ordusu, Mehmetçik gibi çarpışıyor askerlerimiz kardeş. Sınırımızı geçmesine izin vermiyoruz. Hepsini indiriyoruz bu pis tuvaletlerin, pis teröristlerin, pis bokların hepsini indiriyoruz kardeş. Yatın aşağı, düzenimizi bozamazsınız. Vatanımıza milletimize zeval veremezsiniz siz oğlum. Yatın lan aşağı. İndir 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 indir. Bam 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 bam. Şaka da şaka da şaka da şaka da. Yes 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 yes.
Yes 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 yes. Dip stibidi dip stibidi double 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 double. Yes yes.
Bitir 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 bitir. İndir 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 indir. Allah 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 Allah. Kardeş böyle bir şey yok ya. Böyle bir ateş gücü yok yok. Baksana şunlara. Big Boss'lar çıkar çıkmaz patates oluyor kardeş. Hepsini geldikleri kanalizasyona yolluyoruz. Hepsini geldikleri foseptik çukuruna yolluyoruz. Yatın aşağı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ay, ay, aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Öyle klozetin içinden gülmekle olmuyor. Bak öyle beni bile geçemezsin. Dur lan şurada duracağım. Hiçbiriniz beni geçemeyeceksiniz. Bak. Dur bakayım ha. En son biten yer burası kardeş.
Babiş.
Oyunun sonuna kadar bundan sonra Babiş burada duracak. Ve Babiş'i hiçbir düşman geçemeyecek. Eğer bir düşman geçecek olursa Mimu Reis'e huzurlarınızda yüz Robux atacağım kardeş. yüz Robux atacağım eğer beni geçebilirlerse, ama geçemeyecekler.
Boksun yok ki.
Evet, Babiş'in Robux'u yok kardeş. Alır ama Babiş.
O zaman en fazla alırız.
Önümüzdeki hafta alırız aynen. Para yok Babiş ya. Para oldu mu Babiş hemen tıp tıp Robux alıyor. Dağıtıyor kardeş sizlere. Benim için önemli değil. Benim için siz mutlu olun. Sizin Robux'unuz olsun. İstediğiniz kıyafetleri alabilin. İstediğiniz trade'leri yapabilin. Benim için yeter dayı. Benim kendi Robux'um olsa ne olur, olmasa ne olur kardeş. Hadi bakayım kardeşler. otuzuncu leveldeyiz. Big Boss'u devirmeye çok az kaldı.
Big Boss geliyor.
Hadi bakayım Big Boss. Gel buraya Big Boss. Allah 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 Allah.
Babiş bu, burada Babiş burada duracaktın ya.
Şuna bak kardeş. Şuna bak, tamam orada durduğumu varsayıyoruz. Şu an görüyorum ben. Şu an şunları görmek istiyorum. Bunların şu an nasıl patates olduğunu görmek istiyor Babiş. Şakada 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 şakada. Tokatı nasıl yiyorlar görmek istiyor Babiş.
Babiş kardeşim helikopteri Saklan zombi.
Kardeşim helikopter. Baba indirdi hepsini aşağı. Yemin ediyorum indiriyoruz hepsini. Şuna bakar mısınız kardeş? Çıkmadan daha. Daha doğmadan öldürüyoruz hepsini pisliklerin. Pis bokları indiriyoruz kardeş aşağı. Of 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 of. Ya çakara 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 çakara.
Geldi.
Gel buraya Big Boss. Gel buraya Big Boss.
Big Boss'a sapladık.
Big Boss tuvalet sıfır iki.
Big Boss'a sapladık.
Yat aşağı. Yat aşağı. Patates oldun mu lan Big Boss? İndirdik mi lan seni aşağı? Akıllı olun oğlum. Babiş ve Tayfa karşısında bir şey yapamazsınız. Akıllı olun. Hepiniz böyle inersiniz, yatarsınız aşağı işte. Ve win Babiş ve Mimu'nun. Evet kankalar. Bir videonun daha sonuna geldik. Babiş ve Tayfa'yla, Babiş ve Mimu'yla bir oyunu daha bitirdik. Bir oyundan daha win aldık. Tuvaletleri tokatladık. Siz de bizle eğlenmek, siz de bizle oynamak ve biz de kazanmak istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Yorumlarda aktif oluyorsunuz ve Discord kanalımıza ekleyerek bizim ne zaman oyuna gireceğimizi daha hızlı öğrenebilir ve bizle oynama şansı yakalayabilirsiniz. Şimdilik kendinize dikkat ediyorsunuz kardeş. See you. Bu arada size kabağın da selamı var. <laughs> When, Halloween, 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 Hey, Halloween, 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 Hey, Halloween, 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 Babiş ve Tayfa'yla Halloween, Hey.